İngiltere'de gelecek hafta yapılması planlanan koronavirüs aşılarını taşıyan tırlar, Belçika'nın Puurs şehrindeki Pfizer tesislerinden binlerce doz aşıyla birlikte yola çıktı. İngiliz hükümeti riskli ülkeden gelip gelmediğine bakılmaksızın 5 Aralık saat 5'ten itibaren, başta üst düzey iş insanları, performans sanatları profesyonelleri, TV yapım personeli, gazeteciler ve seçkin sporculara karantina uygulamayacak. Kraliçe 2. Elizabeth, Windsor Kalesi'nden video bağlantısıyla Buckingham Sarayı'na gelen Gürcistan, Doğu Timor Demokratik Cumhuriyeti ve Macaristan büyükelçilerini kabul etti. Ulaştırma Bakanı Grant Shapps, Test Yap Gönder uygulamasının 15 Aralık'ta başlayacağını ve bu tarihten sonra riskli ülkelerden gelenlerin 14 yerine sadece 5 gün karantinada kalacağını duyurdu.